Hepinize yeni bir Metin2 videosundan merhaba arkadaşlar. Başlıkta da gördüğünüz gibi 24 saat boyunca kız taklidi yaparak Metin 2'de dolaşacağız, takılacağız. En çok mavide insan olduğu için mavi bayrak açacağım. Şimdi ben bir kız olsam hangi karakter olurdum? Hiç oyunla ilgili hiçbir fikrim olmadığını varsayıyorum. Ya ninja olurdum ya da şaman. Çünkü en güzel tatlı duran o. Şaman açacağım galiba. Kıyafet seçimi. Kıyafet seçemem. Oyunda hiçbir bilgim yok yani. Ben bir kızım çünkü. Oyuna girdim direkt. İsmimi yazıp başlamam lazım. Güzel bir isim düşünelim. Ama böyle kız olduğumuz belli olması lazım isimde. Biraz düşüneyim. Bir isim buldum. Pembe unicorn. Yani pembe tek boynuzlu at. Bakalım olacak mı? Kabul etti vallahi güzel. Hemen girelim oyuna. Ben küçük bir kızım, zararsızım, zararsızım. Küçük bir bilgi vereyim size. Ben önceden çok kız taklidi yapardım oyunda. Hatta Anadolu'da bir tane çarım vardı. Adı da Pembe Limon'du, Ninja'ydı. Onu hiç emek vermeden <laughs> kız taklidi yaparak kastırmıştım. Ama artık yapmıyorum öyle şeyler. Yanlış anlamayın, artık emek yani. Hiç milleti kandırmak yok. Böyle kandırmak çok yanlış şey yani. Sakın yapmayın yani. Ben öyle deney için yapıyorum. Zaten item falan alırsam geri vereceğim. Şimdi öncelikle biraz slot keseyim. Direkt köye gidip item mi dileneceğim milletten yani ben kızım falan diye. Biraz level kasayım. Mesela birine yazayım. Silahımı geliştirmem için artı basmam lazım falan. Tam bilmiyorum oyunu, kızım çünkü ben. Yank istiyor ama sen bana biraz <laughs> yank verir misin? Kasalım bir yandan da. Evet, birine silahımı verdim, artı bire basacak. Oyun silahı var ama ben bilmediğim için, çünkü ben bir kızım. Bassın bakayım. Oha lan, silahım yandı. Lan ya, artı bire basarken nasıl yaktın? Neyse bekle diyor, bekleyelim biraz. Vay, 90k veriyor silahımı yaktığı için, güzel. Alalım hemen. Para paradır. Evet, oyun silahını almayı öğretiyor bana. Neye bas diyor. <laughs> Bastım bir bakayım. Lan bana silah versen ya da para ver ya. Bana öğretme oyunu, para ver bana. <laughs> Adama bak ne diyor. 10'dan 90 levele kadar veriyor diyor. 70'ten sonra vermiyor ya. Bu da tam bilmiyor herhalde oyunu. Ben de tam orospuyum baksana, pembe olmaz mı görünüş falan diyor. Aha, biri adımı sordu. <laughs> Adım ne diyor. Adım ne ki benim? Adım Gamze olsun benim. Dur yazamıyorum lan. Nerelere açtı dur. Gamze yaz.
Ulan ben de ne kızım be, bak ne yazdım. <laughs> Abim adını oyundakilere söyleme dedi, yazdım. Neden düşündüm bu kadar dedi. Yaşıma da 17 falan dedim. Kasacakmış beni, kassın biraz bak. Ya koskoca kızız. Kendimizi kasacak halimiz yok yani. Oo, bir artı 6 2 efsunlu ayakkabı. Hemen alalım bunu, giyelim. Mis. Oh oh, kasılıyoruz, 8 level olduk bile. <laughs> Çocuğa dedim ki sen galiba oynamayı bilmiyorsun. Yankları almıyorsun yerden dedim. 10 level'e kadar kastı arkadaş. Şimdi gidip köye skill'lerimi falan alayım. Biraz millete buff dağıtayım da mesaj atsınlar. Ben lan az ibne değilim ben de ya. Bu arada 12 dakika falan olmuş oyuna başlayalı. 12 dakikada kim artı 6 deri ayakkabı basabilir ya? Kız taklidi yapmadan. Erkeğim kasıyor yine beni. Bakalım kaç level olacağım, açarım videoyu yine. 20 level olmak üzereyiz arkadaşlar. Şimdi 20 level olup köye gideceğim. Daha güçlü insanlar bulacağım beni <laughs> kasması için. Bir de kendime artı 6 18 levellik zırh falan bastırırım. Öyle takılırız, 20 olsun da şu karakter. 99-43 hadi be oğlum. Hadi be oğlum, kız başıma ben mi kasayım ya çarı? <laughs> Neyse 20 olsun köye, 20 oldu, köye gideyim ben hemen. Oha, adam bize artı 7 gümüş bilezik veriyor. Hemen alalım. Lan ben buna artı 0 vermiştim bunu. Basmaya korkuyorum diye yalandan o bassın yanarsa parasını falan verir diye gitti artı 7'ye bastı. Olaya bak, ben abim oynuyor falan demiştim. Abinin kullanıcı adı ne dedi. Ben de Gambes 02 yazdım. <laughs> Çocukla dalga geçiyorum bak. Abin hangi bayrak falan dedi. Ben de pembe yazdım. O da kırmızı yani yazdı. Ben de yazdım. Evet ama bana çarına girmeyi yasakladı Yakut diye bir şey varmış. Onu sökmüşüm. Yapmadım diyorum. İnanmıyorum. <laughs> Lan ya. Sıkıldım ya, bu video bu kadar olsun. Zaten ben niye kız taklidi yapıp milleti dolandırıyorum ya. Ben şerefsiz miyim yani? Siz de yapmayın böyle şeyler. Ben öylesine yaptım. Zaten bileziği falan vereceğim adama ya. Ne yapayım ben bunu? Yani şerefsizlik yapmayın. <laughs> Ben yaptım ama yani böyle göstermek için yaptım, video içeri çıksın diye. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Adama da gümüş bileziğini teslim ediyorum. Şöyle aklınıza soru işareti kalmasın. Diyeyim şuna da.
<laughs> Şöyle şunları da vereyim. Bu da onları da bastı valla. Kusura bakmasın buradan. <laughs> Gambes kanalın adını da verelim şöyle. Kusura bakma valla. Çok yardım etti bana valla. Kusura bakma. Kralsın. <laughs> Şunları da vereyim. Envanterimde ne varsa vereyim de adama. Para falan vereyim biraz. Şöyle aynen düşük level diye yardım <laughs> etmeye çalışıyorsundur aynen. <clears throat> Tamam neyse kapatıyorum videoyu ya, Allah Allah uzadı iyice. Zaten alışkın değilim bu kadar uzun video çekmeye. Normalde 2-3 dakika oluyor videolarım.